Kardeşime kıydığım günden tam on bir gün sonra kar yağmaya başladı İstanbul'a. Durdurak bilmeden haftalardır yağıyor. Öyle bir kış ki gök yere indi. Sureti kayboldu şehrimin. Kalbim buzların üzerinde yanan bir ateş gibi. Kimileri bu kara kışa benim sebep olduğumu söylüyor. İşlediğim günahın bir bedeliymiş. Son buldu denilen kardeş katlini tekrar başlattığım için, sönmüş ateşi yeni baştan yaktığım için Allah beni lanetlemiş, cezalandırıyormuş. Belki de doğru. Rabbim beni tufanıyla imtihan ediyor. Ben Osman. Sultan Osman Han. Hakikatin soğuk yüzüyle o kış tanıştım. Anladım ki saltanat insanın yüreğini donduran, vicdanının sesini bastıran, kulaklarını sağır eden bir çığlıkmış. Akılları baştan alan uğursuz bir lanetmiş. Anladım ki saltanat, kardeşi kardeşe düşman eden, masumiyeti çalan gafil bir hırsızmış. Aynı zamanda insanın gözünü alamadığı, yanacağını bile bile dokunmak için elini uzatmaktan kendini alıkoyamadığı sahte bir ışıltı, bir sarhoşlukmuş. En nihayetinde ayıldığı bir sarhoşluk. Ve dönüşü olmayan bir yol, derin bir uçurum, insanı felaketine sürükleyen bir kışmış.
Ben Osman. Kardeşime kıydığım o gün bir kış fırtınası başladı içimde. Öyle ki mutlak kaderime sürüklüyor beni.
Hünkârım, Kösem Sultan içeride belli ki. Arzu ederseniz başka bir vakit gelelim. Hünkârım.
Mehmet'im niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Benim için niye üzülüyorsunuz ki validem? Benim sizin gözünüzde zerre kadar kıymetim yok. Hele Osman'ın yanında hiç.
O nasıl söz öyle aslanım? Benim için bütün evlatlarım bir. Hepinizi çok seviyorum.
Sevmiyorsunuz beni validem. Kabul edin. Varsa yoksa Osman. Gözünüz hep onu arıyor. Size göre hep o üstün. Derslerde en başarılı o. En iyi ok atan o. En iyi kılıç kullanan o. Hatta sizi bile benden çok seviyor, öyle değil mi? Sanki farklı anadan olan o değil de benmişim gibi.
Siz de onlar gibi düşünüyorsunuz değil mi? Bütün bu kara kışın, kıyametin sebebi benim. Rabbim kardeşime kıydığım için beni cezalandırıyor değil mi?
Peki siz? Sizin hiç suçunuz yok mu? Gizli divanlar kurup devleti idare etmek uğruna kardeşimi önüme siz atmadınız mı? Bilin ki bu günah benden çok size ait. Bana başka bir yol bırakmadınız validem.
Ben senin validen değilim artık. Sen benim oğlum değilsin. Seçtiğin yolda yalnız yürüyeceksin. Bil ki hareme kapattığın evlatlarıma da dokunursan, onlara da Mehmet'imle aynı akıbeti reva görürsen, kimseye bırakmam, ben alırım canını.
Affet beni baba. Verdiğim sözü tutamadığım için bağışla.